Tivibu Spor YouTube kanalından herkese merhaba. Safa Can Konuksever'le birlikte Trabzonspor gündemini değerlendireceğiz. Safa abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Trabzonspor'un gündemi Beşiktaş maçından itibaren yoğun ve aslında çok da iyi değil. Bir beraberlik, bir de mağlubiyet. Beşiktaş maçı ile birlikte Alanyaspor maçının hani ikisini birlikte bir değerlendirmeni rica edeceğim sana. Tabii ki hikayeleri farklı, kadroları farklı ama hem Beşiktaş maçı hem Alanya maçı bu son bir hafta nasıl geçti Trabzonspor için?
Hı hı. Ya şimdi Beşiktaş maçını ben çok kayıp olarak değerlendiremem, öncelikle onu söyleyeyim. Yani ilk 10-15 dakikalık bölüm, yani Trabzonspor belki de sezonun en iştahlı oyun başlangıçlarından birine imza attı. Ki derbi olmasına rağmen. Beşiktaş evet yani sıkıntılı bir sezon geçiriyor ama sonuçta bu bir derbi. İşte Fener maçları, Galatasaray maçları malum Beşiktaş'ın. Bir reaksiyon gösterebilmişlerdi bazı sekanslarda. Dolayısıyla ilk 10-15 dakikalık bölümde taraftarın da coşkusuyla birlikte Trabzonspor sezonun belki de en ciddi, en temaslı, en agresif ve iştahlı o baskısını yaptı. Oradan tabii bir sonuç çıkmadı ve Beşiktaş aslında Trabzonspor'un bu kadar kendi üstüne gelmesini ve arkada boşluklar yaratmasını bence beklemiyordu. Bence biraz onlar da şaşırdı. Tabii atılan ilk gol sonrasında Folcarelli yokken yenilen bir gol daha. İşte 2-1'e getirdi Trabzonspor ama hemen akabinde 3'ü yemesi o biraz ya ne oluyoruz moduna soktu. Takımdan ziyade taraftarı. Çünkü taraftarın da birden sesi kesildi o 3. golün ardından. Tabii 10 kişi kalınması, yani Beşiktaş'ın 10 kişi kalması, El Bilal Toure'nin atılması sonrası Trabzonspor'a tekrar bir direnç kazandırdı. Tabii o işte 20 dakikalık bölüm, hani gollerin de yendiği, kırmızının da çıktı o 20 dakikalık bölüm, Trabzonspor çok kötü geçirdi o süreci. Bunu söyleyebiliriz ama ikinci yarıda tamamen tek kale oynanan ve hani rakip yarı sahada değil, rakip ceza sahası ve çevresinde oynanan bir oyun vardı. Orada tabii Zubkov yani net şekilde sahaya karakter koydu, liderlik gösterdi. Sezon başından bu yana zaman zaman eleştiriliyor Zubkov ama ben hiç eleştirenler tarafında olmadım. Çünkü bu takımın en kilit oyuncularından birisi, sahada ne yaptığını bilen, oyun görüşü, teknik kapasite en yüksek oyuncularından birisi ve onun varlığı bile önemli diyordum hep Zubkov'la alakalı. Bu kez direkt skora da dokundu ama skora dokunmasının yanı sıra bilmiyorum dikkatini çekti mi? Batagov uzun top atıyor, Zubkov arıyor uzun topta. İşte Buşari pas verecek, onu arıyor. İşte Olay pas verecek, onu arıyor. Folcarelli zaten öncesinde öyle. Forvetler öyle. Sikan'da, Augusto'da. Dolayısıyla takımda herkesin aradığı bir oyuncu Zubkov. Hani takım da şunun farkında.
Bir de ona çokken abi.
Evet, yani bir şey yapacaksa burada önce Zubkov yapabilir. Ki yaptı da.
Ne olursa olsun 3-1'den 3-3'e getirmek bence önemli. Bir devrede 3 gol atmak kolay bir şey değil ki bunu da atabilirdi. 2 tane direkten döneni de var Trabzonspor'un. Dolayısıyla ben çok kaybedilmiş bir maç olarak değerlendirmiyorum. Elbette ilk yarıdaki o hani oyundan kopulan konsantrasyonun düştüğü, bireysel hataların zirve yaptığı 15-20 dakikalık bölüm olmasa, fark 2'ye çıkmasa bence Trabzonspor zaten bu maçı kazanabilirdi. Veya 11-11 senaryosunda Onuachu'nun Pina'nın olduğunu düşünelim. Bence Trabzonspor yine kazanacak taraf olabilirdi bu karşılaşmada. Devamında Alanyaspor maçı ya zaten zor geçmesini bekliyordum. Yani ligdeki maç da zor geçmişti. Alanya'nın Trabzon'da oynadığı maçta da Trabzonspor'a çok ciddi zorluklar çıkarttığı bölümler vardı. Yine öyle oldu. İlk yarı tamamen çöpe gitmiş bir ilk yarı. Yani bunu net şekilde söyleyebiliriz ki hoca da söyledi. Yani ne önde gerçekçi, ısrarcı, doğru konumlanarak bir baskı yapabildi Trabzonspor, ne de oyun yönünü hızlı değiştirebildi. Hücum noktasında da savunma noktasında da çok eksik kaldı. Şimdi bu kadar tabii oyuncu eksikliğinin olması burada bir etken. Ama ikinci yarıda bakıyorsun işte Muçi giriyor, Savic giriyor, Zubkov giriyor. Takım birden kendine geliyor. Şimdi Savic'in oradaki varlığı başlı başına bir güven sebebi. Zubkov aynı şekilde, Muçi aynı şekilde. Yani bu üç oyuncunun direkt dahil olması olaya birden takımın görüntüsünü değiştiriyor. İkinci yarıda Trabzonspor'un gol bulamaması şanssızlık. Çok ciddi pozisyonlar var. Alanyaspor kalecisi zaten bence tartışmasız maçın adamı. Yani bazen bu kadar yakalarsın atamazsın. Yani futbolda bunlar var. Ama hani ilk yarının ayrıca sorgulanması gerekiyor ve bence Trabzonspor takımının şu mevcut kadrosuyla rotasyon yapamayacağının da kanıtı olan bir ilk yarı diye ben yorumluyorum bunu. Çünkü işte ligde fazla forma şansı bulamayan Cihan, işte Arif, işte Serdar Saatçi ki son dönemde zaman zaman şans buluyor. İşte Buşari vardı. Ki Buşari ile ilgili ben hala biraz temkinli yaklaşılması gerektiği konusundayım. Hani zor bir sakatlıktan çıktı ve bence daha ritmini bulamadı. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyor ama henüz meyve vermiyor. Henüz o konumda değil.
Devre arasından sonra daha net görebiliriz.
Fakat ben de öyle bekliyorum. Yani hocanın çok kolay vazgeçeceğini düşünmüyorum ondan ki hoca zaten ısrar ediyor. Olaigbe'de de ısrar ediyor ama üzülerek söyleyeceğim. Beşiktaş maçı da bu maçta sanki Olaigbe olmayacakmış intibası yaratıyor bende. İşte Danilo Sikan işte direkten dönen bir şutu var. Alanya maçında kafayla kaçırdığı bir pozisyon var. Evet, iki net pozisyonu var ama Danilo Sikan da oyun içinde çok pasif kalıyor.
En eleştirilen oyuncu bu arada abi takımda.
Yani hayır, baskıda yok.
Yardımlaşma noktasında hani takımla birlikte oynayamıyor. Bir kopukluğu var. Böyle özellikle top rakipteyken Sikan'ı izliyorum. Hani basmıyor, gitmiyor, denemiyor. Olaigbe zaten o durumda hani Cihan benim için en büyük hayal kırıklıklarından birisi. Yani çünkü Cihan'dan ve Olaigbe'den bu tip kupa maçlarında ne bekliyorsun? Birebir de kaldığında rakibin üstüne gitmesini, denemesini, dikine koşmasını, içe dışa çalım denemesini bekliyorsun. Bunları yapmıyorlar bile. Hani baskıdaki katkılarını geçtim. Top ayağındayken de bir şey yapmıyor. Hani Olaigbe'nin belki bir tane var. Cihan'ın da yine maksimum bir tane vardır. Normalde bu kanat oyuncularının biraz daha birebir kaldıklarında hani denemesi, çalıma gitmesi, adam eksiltmesi veya işte kritik 2'ye 1'leri oynaması lazım. Bunları hiç yapmıyorlar. Ne yazık ki bu kadro rotasyon yapılabilecek bir kadro değil. Yani bu takım rotasyon yaptığı zaman seviye çok aşağıya düşüyor. Yani kupa maçının ilk 11'i Trabzonspor oyuncusu da olsalar bu kadrodaki isimler, ilk 11 özelinde bahsediyorum. Hani eksiklerin olmadığını düşünelim. Trabzonspor 11'i bu. Hani bu takım ligde neye oynar? Bence kümede kalmaya falan oynar.
Özellikle 4-5 oyuncu Trabzonspor seviyesinin altında kalıyor bayağı.
Yani ne yazık ki bazı oyunculara, üzülerek söylüyorum, Trabzonspor forması ağır geliyor. Hocanın işinin ne kadar zor olduğu bence bu maçta bir kere daha belli oldu. Çünkü 12-13, hadi maksimum 14 oyuncuyla, ki onlar da tartışılabilecek oyuncular, döndürmeye çalışıyor işi. Ve çok da iyi götürdü bu noktaya kadar. İşte Gençler Birliği maçı var. Onu kazanırsa bence Trabzonspor ilk yarıyı çok iyi seviyede tamamladı derim ama hani bu kadronun net eksik olduğunu gösteren bir kupa maçı oldu. Ben işin hayırlı tarafından bakacak olursam bu takımın ne ihtiyaçları var, neden transferi ihtiyacı varın ispatıydı bu kupa maçı. Bir sol kenar, ki net bir sol kenar ihtiyacı çok belli. Stoper ihtiyacı çok belli ki hoca Beşiktaş maçında da bu maçta da mecburen Savic'i sokmak zorunda kalıyor. Savic'e belki çok iş düşmüyor ama Savic başlı başına bir özgüven sebebi. Sağındaki solundaki oyuncu daha rahat ediyor Savic olduğunda. Dolayısıyla net bir stoper de lazım. Bek alternatifi lazım. Yapabiliyorsa tabii bunlardan bazıları yerli olacak. Bence yerli bir kanat alternatifi de olabilir. Çünkü Allah korusun Zubkov'a bir şey olduğunda sağ kenarda da bir oyuncusu kalmıyor Trabzonspor'un. Visca da zaten sakatlandı. Nwakaeme nasıl dönecek soru işareti.
Evet, sola o dönecek. Çok genç bir kadro. Bir tecrübe katacaktır herhalde Savic gibi.
Ya bir tecrübe katacak Nwakaeme ama ben şimdi hani nasıl döner?
Nwakaeme onu kestiremiyorum Onur. Yani uzun süredir maç oynamıyor. Maç eksiği, fiziksel eksikliği tabii ki olacaktır ama bir de yaş handikapı var.
Evet, artık yaşlı bir oyuncu.
Her zaman sakatlanmaya açık. Şimdi Nwakaeme dönecek dendiği zaman herkes sanki şampiyonluk dönemindeki Nwakaeme dönecekmiş gibi düşünüyor. Keşke öyle olsa ama Nwakaeme'den ben onun yarısı kadar bile katkı beklemiyorum. Şu anda olaigbe'nin sol kenarda yaptığından daha fazlasını yapar mı? Evet yapar. O tartışması ama bu Nwakaeme'nin çok iyi bir geri dönüş yapacağı anlamına gelmiyor. Olaigbe'nin beklentilerin çok altında kaldığını gösteriyor bana kalırsa. Dolayısıyla ya Trabzonspor'da artık başkanın da yönetimin de hocanın elini güçlendirmesi lazım. Ligin ikinci yarısı çünkü böyle geçmeyecek. Yani ilk yarıda işte zaman zaman hava yakalıyorsun, rakiplerin eksikleri var. Ligin zaten ilk 3 ayı hep böyle canım cicim ayları gibi geçer ama ikinci yarı her zaman daha serttir bu senaryoda. Takımların küme düşmeme stresleri, işte Avrupa'yı hedefleyenlerin ayrı mücadelesi, devre arasında yapılan takviyelerle güçlenenler, her maç daha sert geçecek ki Trabzonspor'un zaten bu sezon ligde rahat geçirdiği maç sayısı çok az. Yani hep yüksek enerji harcayarak, yüksek efor sarf ederek, geri dönüşler yaparak, reaksiyon vererek Trabzonspor kazanıyor. Her maç bu kadar yorulup kazanamayabilirsin. Özellikle ikinci yarıda çok zor olacak bu. Dolayısıyla hocanın elinin güçlendirilmesi gerekiyor. Çünkü bu cephane hakikaten çok kısıtlı.
Bir de ikinci yarıda takımların Trabzonspor'a olan bakışı çok değişecektir. Çünkü ne yapacağı belli olmayan genç Trabzonspor'dan, ki geçen yıl çok kötü geçirdi takım. Hani bu hafta da kazandığı takdirde diğer takımların da kazandığını varsayarsak 3 puan geride bir Trabzonspor var artık sadece liderden ve ona göre de takımların hem motivasyonu hem kendini gösterme durumları olabilir ki şuna da değinmek istiyorum.
Evet.
İşte derbi, Alanyaspor maçı, dar rotasyon olan oyuncular, olmayan oyuncular, şampiyon olacak bir nüve kuruyor Trabzonspor ki ya bu sezon da şampiyonluğa oynayabilir ama örneğin gelecek sezon daha da iyi bir Trabzonspor olacaksa sanki bu sürecin yaşanması bana iyi oluyor gibi geliyor takım adına. Çünkü kim olmuyor görülüyor, eksikler iyice ortaya çıkıyor.
Evet. Evet. Ya ben mesela kupa maçını o yüzden hani hayırlı tarafı ifadesini o yüzden kullandım. Çünkü şimdi devre arası transferine doğru gelirken varsayalım Trabzonspor kupada Alanyaspor 3-0 4-0 yendi. Üstüne gitti Gençler Birliği'ni de yendi. İster istemez içeride şu konuşulur Onur. Kulüplerde. Sadece Trabzonspor üzerinde de değil. Ya bu takım gidiyor. Hani çok da bizim para harcamamıza gerek yok. Yönetimler, başkanlar biraz böyle bakabilir çünkü. Dolayısıyla bunun direkt sahada görülmesi o yüzden bence kıymetliydi. Hakikaten eksik bir kadrodan bahsediyoruz.
Hoca bence bu oyuncu grubundan şu ana kadar alabileceği maksimuma yakın bir verim aldı. Ama bunu sezon ikinci yarısında yapmak kolay olmayacak. Şimdi Gençler Birliği maçı bile işte Onuachu yok, Olay yok Afrika Kupası'nda. Mustafa Eskihellaç'ın sakatlığı var, bir aya yakın uzak kalacak sahalardan. Şimdi bu 3 oyuncunun yokluğu bile çok direkt etkileyecek Trabzonspor'u. Hani ilk 11'in kilit 3 oyuncusundan bahsediyoruz. Savic zaten kilit oyuncu. Pina kilit oyuncu. Yani Trabzonspor'un ideal 11'indeki her oyuncu kilit oyuncu çünkü yokluğunda boşluğunu o seviyede veya ona yakın doldurabilecek bir alternatifi yok Trabzonspor takımının. Buna yönelik hamlelerin yapılması şart. Yani sadece işte ilk 11 seviyesinde direkt oyuncu değil, onları alıp alternatif yaratabilecek, çeşitlilik yaratabilecek oyuncular da lazım. Şimdi geçmiş dönemleri hatırlıyorum. Geçen sezon devre arası. İşte Zubkov, Sikan, Şenol Hoca varken 6'şer milyon lira verdi Trabzonspor, aldı Shakhtar'dan. O gün için çok maliyetli gibi duran transferlerdi. Ama Şenol Hoca'ya bu sağlandı, bu imkan. Öncesinde Abdullah Hoca'ya yapılan transferleri hatırlıyorum. Fatih Hoca da en az bu kadarını ki bence daha fazlasını hak ediyor. Çünkü bir şey verdi. Yani kuru kuruya transfer isteyen bir teknik adam değil. Her teknik adam transfer ister ama bazı teknik adam o transferi hak eder. Fatih Hoca şu ana kadar yaptığıyla, gösterdiğiyle önemli transferler yapılmasını, istediği transferlerin yapılmasını hak ediyor bana kalırsa.
Transferde isim soracağım abi ve Muçi konusunu soracağım. Ertuğrul Doğan dedi ki işte 5,5-6,5 milyon euro ya bu transferi halledebiliriz.
Hı hı.
Serdal Adalı da hani orada bir madde var dedi. Yani 8,5 milyon euro sözleşmedeki madde.
Hı hı.
Ama şunu da söyleyeceğim. Beşiktaş'ın elini zayıflatan bir ihtimal. Sergen Yalçın da diyor ki ben Muçi'yi <laughs> düşünmüyorum takımda ve burada sizin elinizi güçsüzleştirir.
Düşünmüyorum. Yani çok tabii çok büyük stratejik bir hata. Yani zaten hepimiz biliyoruz da Beşiktaş'ın Muçi'yi düşünmediğini. Sergen Yalçın'ın tabii bizzat söylemesi tamamen orada transferde senin elini zayıflatır. Bence Ertuğrul'dan başkan bunu böyle haybiye söylemedi bu rakamı. Yani orada belli ki kiralama ücreti veya oyuncuya verilen yıllık ücret gibi rakamlar düşüyor o bedelden. Bence onu ifade etti. 6'lar 6,5'lar tabii ki Muçi'nin şu performansına verilir ama bence acele etmeye gerek yok. Zaten öncelik hakkım var.
Opsiyon var sonuçta, evet.
Opsiyon var, öncelik hakkım var. Beklemek, emin olmak bir şey kaybettirmez Trabzonspor'a. Ama evet yani muazzam bir performans ortaya koyuyor son 4-5 maçtır. Gerçek anlamda da kendini buldu. Ciddi olarak bir hani özgüven yakaladı diyebiliriz Muçi ile alakalı. Umuyoruz böyle devam eder. Onun dışında transferde şimdi hocanın Söylediği birkaç şey var. Aslında farklı profilleri işaret eden laflar bunlar. Alt metinlerini şöyle okumaya çalışalım. Birincisi çok net oyuncudan bahsediyor. Direkt katkı sağlayacak oyuncudan bahsediyor. Ben buradaki ana kastettiği oyuncunun Boga olduğunu düşünüyorum. Jeremy Boga. Yazın da çok istiyordu. Ben hala istediğini biliyorum. Nice'te sıkıntılı bir süreç yaşadı. Taraftarın saldırması, oyuncunun rapor alması, idmanlara çıkmaması. Nice artık hani oyuncuyla bir şey yapamayacağının farkında. Göndermesi gerektiğinin farkında ama Boga'nın da hem menajeriyle hem de avukatıyla sözleşmesini feshetmek üzerinden bir çalışma üzerinde olduğunu biliyoruz. Fransa basını da zaten buna benzer bir şey yazdı. Hani sözleşmesini feshetme şansı da var. Ne kadar gerçekleşebilir bilmiyorum ama yani Trabzonspor fesheder veya feshetmez Boga konusunu zorlayacak. Çünkü hoca ısrarlı bir şekilde istiyor. Orada farklı adaylar da var. İşte Lig 2'de Nakamura vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında birkaç tane de Avrupa'dan önemli adaylar var. Hem genç var hem de genç orta yaş diyebileceğimiz daha deneyim kazanmış oyuncular da mümkün ve listede bulunuyor. Stoper'de yüksek potansiyelli yine oyuncular var ama çok hani isimler olgunlaşmadan söylemek istemiyorum ama yurt içinde de var. Hoca yurt içinde ifade ettiği için onu da söyleyeyim. İşte Başakşehir'den Opoku mesela hocanın beğendiği isimlerden birisi. Yerli kanat alternatifi olarak Yusuf Sarı bir ihtimal olarak ajandada tutuluyor. Onun dışında işte Arda Okan Kurtulan Göztepe'de, evet yani hocanın beğendiği beklerden birisi. Fakat Arda'da şöyle bir sıkıntı var. Hani Göztepe'den oyuncuyu almak kolay değil.
Evet.
Bu oyuncuyu geçen sezonun devre arasında almak lazımdı. O dönemde Hüseyin Çimşir çok istiyordu. Şenol Hoca'nın yardımcısı. Çok beğeniyordu ve direkt katkı sağlayabilecek yatırımlık bir transfer olarak görüyordu. Keşke o zaman alabilseydi Trabzonspor, elini çabuk tutsaydı Adana Demirspor'dayken. Ama iç piyasada işte bu Opoku, Yusuf Sarı, başka birkaç alternatif daha var yerli oyuncu ki bunlar rotasyonda düşünülen oyuncular. Ama öncelikle hani listenin birinci, ikinci sırasındaki oyunculara gidilir. Yabancıda, sol kanatta, stoperde. Sonrasında duruma göre alternatiflere doğru düşülür. Hoca söylüyor, hani maliyetlerden bahsediyor, ekonomiden bahsediyor. Ama burada artık Trabzonspor Başkanı'nın yönetiminin hocaya bu kolaylığı, bu imkanı tanıması gerektiğini düşünüyorum. Yani sırf şöyle bakalım. Yazın aldığı transferlerden sadece Olay'dan bile çok ciddi rakamlar kazanabilir Trabzonspor. Belki yazın yaptığı harcamanın çok daha fazlasını tek bir oyuncudan kazanır. İşte Batagov'u var, Pinas'ı var. Başka oyuncular da eklenecek buraya. Dolayısıyla Hocaya da biraz artık istediği oyuncu grubunun verilmesi lazım. Olay demişken de şimdi Afrika Kupası'na gitti. Fildişi Sahili milli takımına çok kısa sürede çok ciddi bir sıçrama yaptı. Lig 2'den Trabzonspor, oradan Fildişi Sahili milli takımı derken tabii dikkat çekiyor oyuncu. İşte İngiliz basını yazıyor Manchester United'ı, City'sini, Bayern Münih'ini falan. Ya bunlar geniş listede takip ediyorlar tabii ki. Pek çok oyuncu, yüzlerce oyuncu takip ediyorlar. Chelsea burada biraz daha ayrılıyor. Chelsea'nin de bendeki bilgi şu. Aslında Strasbourg için düşündüğü, yani pilot takımı için, Fransa'daki takımı için biraz olayı düşündü. Ben de buna dair bir bilgi var. Hani ciddi rakamlar verebilirler mi? Verebilirler.
Evet.
Yani bu imkanları var. Ama devre arasında Trabzonspor astronomik bir teklif olmadığı sürece hani bu kadro ahengini bozmak istemiyor. Bir uyum, bir istikrar yakalandı. Yaz transferini işaret ediyor. Batagov'da da benzer durum söz konusu ama astronomik rakam çıkarsa o zaman satmak durumunda kalırsın. Ama ben çok hani gideceklerini şimdilik düşünmüyorum. Bu arada transferle ilgili şu olarak da şunu söyleyeyim. Şimdi yazın 1 Eylül'de Uğurcan'ı sattı Trabzonspor. 30 milyon euro artı KDV'siyle 36 milyon euro. Yazın yaptığı tüm transferlerden daha fazlasını Uğurcan'dan elde etti. Normalde Uğurcan'ın satışı düşünülmüyordu.
Evet.
Yani sallıyorum 15-20 de verse Başkan Ertuğrul'dan satmayacağını zaten söylemişti. Şimdi Uğurcan'ın satılmadığı bir senaryoda zaten eksi 30 veya eksi 25 milyon euroda siz yaz transfer dönemi kapatacaktınız bu yaptığınız yatırımlarla birlikte. Ama sırf Uğurcan'dan bile çok ciddi bir para kazandınız. Artıya geçtiniz, artı 7-8 milyon euro. Dolayısıyla şu anda ekonomik olarak aslında o rahatlığınız da var.
Yani sıcak para da
Sıcak para hani ne kadar vardır yoktur bilemem onu.
tabii harcamalara gitmiştir tabii ama
Hani harcamalar belki gitmiştir ama sonuçta hani finansal fair play noktasında da limitler noktasında da bu rahatlığım var. Sırf Uğurcan'dan da bu kadar rakam elde etmişken, takım da iyi gidiyorken, uzun süre sonra bir transfer dönemini artıda kapatmışken bence devre arasında Trabzonspor yönetiminin de şartları, imkanları sonuna kadar zorlaması gerekiyor. Yani bu takım bir şeyleri şu ana kadar hayal ettirdi ama daha fazlası için artık yönetimin, başkanın da kalite katması, devreye girmesi şart transferler noktasında.
son olarak abi kapatmadan hani yayının başına biraz değindik ama Gençler Birliği deplasmanıyla devre arası olacak. Ne bekliyorsun maçtan?
Evet. Ya şöyle zor maç. Neden?
Metin Diyadin'in ilk maçı.
Evet, Metin Hoca'nın ilk maçı.
Ligdeki.
Onlar da yani Gençler Birliği evinde gerçi reaksiyon gösteriyor son maçlarda. Fakat hani kadro kalitesi belli. Trabzonspor'da kritik eksikler var. Daha önce söylediğim gibi işte Onuachu, Olay, Mustafa, işte Arif sol bek oynayacak. Arif demişken bu arada kupada bazı oyunculara böyle ıslıklı tepkiler, homurdanmalar vardı. Ben çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Hani bu tip tepkilerle ayağa kalkmış, kendini düzeltmiş bir oyuncu hiç hatırlıyor musun? Ben hatırlamıyorum. Bu tepkilerle oyuncu daha fazla down oluyor.
daha düşüyor. Hani bunu kimseye bir katkısı yok ki böyle bir sezonda sen 221 gün sonra geçen sezon en son 35. haftada Galatasaray maçıydı. Evinde kaybetmiştin. 221 gün sonra evinde kaybediyorsun. Ya bu takımın kötü maçları da olacak ama bu kadar tahammülsüzlük, yuhlamak, ıslıklamak bana çok yanlış geliyor. Hani iyi maç mı çıkarttılar? Hayır. Tabii ki iyi maç çıkartmadılar ama hani ıslıklayarak bir şey değişmiyor. Gençler Birliği maçına dönecek olursak da işte çok önemli 3 eksik var. Folcarelli yetiştirilmeye çalışılıyor. Bence %50-50. Savic Batagov en azından ideal tandem olacak stoperde. Sağ bekte Pino olacak. Onana geri dönecek ki Onur Alp bence yine çok iyi bir maç çıkardı kupada. Orta sahada işte Folcarelli'nin dönmesi çok önemli Ulai'de yokken. Folcarelli dönerse Trabzonspor'un şansı biraz biraz daha artar. Zubkov'un, Muçi'nin verimliliği okey. Ama ileride Augusto'nun da artık bir şeyler vermesi lazım. Augusto ile alakalı şey yorumları yapılıyordu. İşte Onuachu'nun yerine acaba zaman zaman Augusto mu başlasa diye. Hani bu yorumları çürüten bir iki maçlık performans gösterdi Augusto. Augusto iyi oyuncu ama Onuachu ile kıyaslanabilecek bir oyuncu bence kesinlikle değil. Özellikle bu lig için. Ama Augusto'nun bu Gençler Birliği maçında artık ben buradayım, ben varım demesine ihtiyacı var Trabzonspor'un. O biraz kıpırdanırsa Zubkov Muçi zaten kaldığı yerden devam edecektir. Takım savunmasında da ciddi hatalar yapılmazsa bence Trabzonspor kazanır. Ama hocanın dediği gibi evet zor maç olacak. Bunu kesinlikle atlayamayız.
Abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek hafta görüşmek üzere.